Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gece sıfır sıfır sıfırda bakım yapıyoruz.
Mi? Mi yersin.
Çünkü işsiziz.
Üç arkadaşız.
Ya işsiz evet.
İlk olarak işsiz olduğumuz için bunu deldik ve yüzümüze tutacağız. İçime sürüyoruz.
Benim dişler sağ olsun.
İç arkadaş birlikte.
Bu arada ben de deneyeceğim.
Bir tane su uçuyor.
Bu arada benim doğum günüm için geldik.
Su uçuyor. Evet.
Bir beğeni alırım he. E ben yapayım mıyım?
Ben yapayım.
Ne olur.
Sen kavga etme, tartışma.
Kavga çok şüpheli. Anam ben yanlışlıkla elime sabun sıktım.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi ben ıslak mendili açıp geliyorum.
Ne olduğunu çok merak ediyorum.
Ben yüzümü siliyorum.
Şimdi ıslak mendili çıkarttık ve yüzümüzü siliyoruz.
Ben de sileceğim.
Şimdi ben şarkıyı yenileyip geliyorum.
Evet.
Evet, yeniledim şarkıyı. Yine aynı şarkı. Güzel bir şekilde yüzümüzü sildik.
Böyle çok parlak oluyor.
Şimdi krem açıp geliyoruz. Şu kremi kullanacağız.
Bir de elimize şunlardan süreceğiz bakın. Şunlar.
Elimize değil bunlar.
Şu, bir de şu Barbie'nin. Bu, bu çok parlaklık veriyor.
Allah.
Anam düşme.
Evet.
Neyse, bizi bekleyin. Evet, bunu da ekledik listemize. Şimdi açıp yüzümüzü sürüp geliyoruz.
Bu da var. Karıştıracak mıyız?
Ama benim şu anda yapabilirim ben istesem.
Karıştırıyoruz. Ve yüzümüze süreceğiz.
Karıştıralım mı? Çok güzel oluyor.
Benim suratımı yıkamam gerek. Çok fena tikim tuttu. Liza kamerayı kapat.
Evet, bir saniye. Ve saçlarımızı tarıyoruz.
So,
Aha, aha, hey.
hey. So another game.
Survey.
Are you ready?
Yar, kimseni geçin. Gel.
Bu arada isteyene şundan takacağım.
Ben takmayacağım. Ve
Şöyle, aa tamam.
yeah, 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 yeah.
Şöyle.
Arkadaşlar ben gözümü yıkayıp geliyorum. Bıcı bıcı.
Bıcı bıcı. Aa, sonra
Bıcı bıcı.
Ben elimi yıkayayım mı?
Getir. Yok, yıkamana gerek yok bu arada.
Böyle mi kalacak?
Müthiş kokuyor.
Ben, Liza bana sıkamadın.
Tamam.
Tamam.
Ellerini karıştır oğlum.
Asal bence sürelim.
Her yerine.
Böyle mi kalacak?
Evet ve son halimiz böyle. Herkes göstersin.
Bir şeyler daha süreceğiz bu arada.
Bye.
Bunlar.
Ruj falan göstermemize gerek yok. Bye bye.
Ver benim. Bunları sürmeyecek miyiz?
Bye bye.